Kongrelerimizde görev alacak arkadaşlarımızı şimdiden tebrik ediyor. Rabbimden kendilerine muvaffakiyetler diliyorum. Önümüzdeki dönemde göstereceğiniz gayret, sarf etmek durumunda olacağımız emek, yapacağınız fedakarlık için şimdiden şükranlarımı sunuyorum. Kuruluşundan itibaren bugüne kadar AK Parti çatısı altında büyük ve güçlü Türkiye davamıza omuz vermiş tüm kardeşlerime teşekkür ediyorum. Ahirete irtihal eden yol arkadaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyor. Rabbim mekanlarını cennet eylesin diyorum. AK Parti olarak bugünlere aziz milletimizin duası yanında ailesinden, işinden, mesaisinden fedakarlık yapan dava erlerinin çabalarıyla geldik. 18 yıllık iktidarlarımız döneminde kimi medya kuruluşlarından terör örgütlerine, vesayet güçlerinden devlet içine çöreklenmiş çetelere kadar farklı odakların tehditlerine maruz kaldık. Tüm saldırılar karşısında iman varsa imkan da vardır diyerek her türlü zorluğa, yokluğa, imkansızlığa rağmen yolumuzdan geri dönmedik. Kimseyi dışlamadan, kimseyi ötekileştirmeden, imkanlarımızı seferber ederek, insanlarımızı kökenine, meşrebine, mezhebine göre ayırmadan herkesi kucaklamaya çalıştık. 81 vilayetimizin hepsine, ilçelerinden en ücra köylerine kadar 83 milyonun her birine mesajlarımızı ulaştırmaya gayret ettik. Bölen değil, birleştiren, kutuplaştıran değil, kucaklaştıran, kardeşi kardeşe düşürmek isteyenlere inat, vatandaşlarımızın tamamını Türkiye ortak paydasında buluşturan bir kadro olduk. İnanıyorsanız üstünsünüz ilahi müjdesini kendimize rehber edinerek gece gündüz demeden çalıştık, ter döktük, mücadele ettik.
Milletimiz AK Parti ile beraber ilk kez 24 saat kapısını kendine açık tutan, derdiyle dertlenen, sevincine ortak olan, sıkıntılarına çözüm üreten, halka hizmeti hakka hizmet olarak gören farklı bir zihniyete kavuştu. İnsanlarımız belediyelerden iktidara kadar devletin her kademesinde her türlü meselesiyle ilgilenen dinamik, vizyoner, gayretli bir kadroyla tanıştı. Millete tepeden bakan, milleti hor hakir gören, gerici, yobaz, takunyalı diyerek sürekli insanımızı aşağılayan Jakobenizm yerini insanı yaşat ki devlet yaşasın şiarıyla hareket eden yepyeni bir tasavvura bıraktı. Bir gece gündüz demeden özellikle çalıştık, çalıştıkça milletimiz de bize destek verdi. Daha kararlı bir şekilde partimize sahip çıktı. Biz samimiyetle koşturdukça Rabbim de zorlukları aşmamızı kolaylaştırdı. Yeri geldi sokaklarımızı karıştırmak isteyenlere meydan okuduk. Yeri geldi bölücü terör örgütünü açtıkları çukurlara gömdük. Yeri geldi 15 Temmuz gecesi darbecilerle göğüs göğüse mücadele ettik. Ama milletimizin emanetine el uzatılmasına ve demokrasimize leke sürülmesine asla müsaade etmedik. Son 18 yılda girdiğimiz 15 seçimin tamamından hamdolsun alnımızın akıyla çıktık. Kardeşlerim, Mevlana Hazretleri eğer bir insanda ayıp görürsen o ayıp sendedir. Halbuki onda görürsün. Alem ayna gibidir. Kendi nakşını onda görürsün diyor. AK Parti'nin bu eşsiz başarısının sırrını öğrenmek istemeyenler, aynaya bakıp kusuru kendilerinde aramak yerine hep başka yerlere baktılar. Milleti anlamak, millete ulaşmak, milletle gönül bağı kurmak, bütün bunlar yerine affedersiniz Stockholm sendromu diyerek milleti aşağıladılar. Anadolu insanına makarnacı dediler, kömürcü dediler, mürteci, yobaz, takunyalı, göbeğini kaşıyan adam dediler. Benim oyumla dağdaki çobanın oyu bir mi olacak serzenişiyle içlerinde biriktirdikleri kini ortaya saçtılar.
Bunlar da işe yaramayınca her hafta CHP Genel Başkanı'nın yaptığı gibi muhtarından emeklisine, öğretmeninden askerine, müteahhidinden memuruna toplumumuzun farklı kesimlerini tehdit etmeye başladılar. Hemen her gün bir CHP yöneticisi tarafından ülkesi ve milleti için ter dökenler, gerekirse vatanı için canını vermeyi göze alan kahramanlar, militan yaftası vurularak hedef tahtasına konuluyor. Bölücü terör örgütünün şehir eşkıyalarını çukur eylemlerinde arkadaş diyerek aklama yarışına girenler bugün devletin valisine, kaymakamına, askerine ahlaksızca militan iftirası atıyor. Milletimizin canına kasteden PYD'li teröristlere gösterdikleri sempatinin onda birini kendi vatandaşlarına, mesela Diyarbakır'da evlatlarını örgütten kurtarmak için nöbet tutan acılı annelere göstermiyorlar. Bunun adı siyaset değil, siyasetsizliktir. Bunun adı tam olarak 5. kol faaliyetidir. Türkiye'de muhalefetin böyle bir akıl tutulmasına yakalanması Türk demokrasisi adına gerçekten endişe vericidir. Bu iç karartıcı tablo mevcut CHP yönetiminin siyasi tükenmişliğinin en bariz göstergesidir. CHP Genel Başkanı bu siyasi tükenmişlikle yüzleşmek varken akla hayale gelmedik iftiralarla AK Parti ve Cumhur İttifakı'na saldırmaktadır. Parti teşkilatlarını sarmış taciz, tecavüz, yolsuzluk skandallarını, nefret söylemini körükleyerek milletin dikkatinden kaçırmaya çalışmaktadır. Bizzat eski Cumhurbaşkanı adaylarının ifadesiyle CHP bugün yalan ve iftira üretim merkezine dönüşmüş durumdadır. Üzüm üzüme baka baka kararır misali bölücü örgütün uzantılarıyla kurduğu ittifaktan dolayı CHP siyasi parti kimliğini giderek kaybetmektedir. İnşallah 2023 seçimleri Türkiye'de CHP'nin rövanşist siyasetinin de tasfiye edildiği yeni bir dönemin müjdecisi olacaktır. Kıymetli dava arkadaşlarım, AK Parti tarzı siyaset kuşatıcı, kucaklayıcı farklılıklara değil, ortak noktalara odaklanan siyaset tarzıdır. Biz sadece kendi seçmenimizin değil, milletimizin tamamının emanetini taşıyan bir hareketiz.
Biz dertliyiz. Derdi olan, davası olan, ilkeleri, prensipleri, Türkiye için hayalleri ve kederleri olan bir partiyiz. Biz önce millet, önce memleket diyen, söz konusu vatansa gerisi teferruattır düsturuyla hareket eden bir kadroyuz. Her karışında bir yiğit yatan bu ülkeyi öyle kuru sözle değil, imanla, aşkla, büyük bir tutkuyla seviyoruz. Bizim Türkiye'den başka vatanımız, milletimizden başka sevdamız yok. İstiklal Marşımızdan ilhamla diyoruz ki, kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Evet, yeter ki ülkemizin ayağına taş değmesin. Yeter ki aziz milletimiz dara düşmesin, sıkıntıya girmesin. Yeter ki ezanlarımız susmasın, bayrağımız inmesin. Gerisi sadece lafı güzaftır. Siyaset ancak millet için, millete hizmet için yapıldığında anlamlıdır. Siyaset hırs ve rant için değil, vatana ve millete şükran borcunu ödemek için yapıldığında değerlidir. Türkiye için hayal kurmadıktan, milleti için dertlenmedikten sonra siyaset sadece bir angaryadan ibarettir. Bizim rehberimiz yüzyıllardır bu kutlu davayı elden ele, nesilden nesile taşıyan ilim, hikmet ve gönül erleridir. Bizim yolumuz şehitlerin, gazilerin, kalbi ülkesi ve milleti için çarpanların yoludur. Muhalefetin içine düştüğü çıkmaz bizim işimizi kolaylaştırmıyor. Bilakis sorumluluğumuzu daha da artırıyor. Biz hiçbir zaman muhalefete göre tavır alan, CHP'ye göre politika belirleyen, muhalefetin kifayetsizliğinden medet uman bir parti olmadık. Kuruluşumuzdan itibaren hep kendimizle yarıştık, kendi projelerimizle yarıştık, başkasına değil kendimize baktık.
Türk siyasetini esir alan vizyonsuzluğa rağmen her gün bu ülke için hayal görmeye ve bu hayalleri gerçekleştirmeye gayret ettik. Bunun için başkaları ne yaparsa yapsın, biz işimize bakacağız. Türkiye için ne yapabiliriz? Ona bakacağız. Milletimizin gönlündeki yerimizi nasıl güçlendiririz? Ona bakacağız. Ülkemizi, bölgemizi ve dünyayı daha güvenli, daha huzurlu, daha müreffeh hale nasıl getirebiliriz? Ona bakacağız. Muhalefeti kendi bunalımlarıyla, kendi sığ tartışmalarıyla, kendi Bizans oyunlarıyla baş başa bırakacak asıl gündemimize odaklanacağız. Varsın onlar ahlaksız siyaset. Bütün bunları yaparak oyalansınlar. Biz vaktimizi ve enerjimizi kendi çalışmalarımızı daha ileriye taşımak için kullanacağız. Bizler milletin kapısını seçimden seçime çalan, halini hatırını seçimden seçime soran bir parti asla olmadık, olmayacağız. İlk günkü aşkla, ilk günkü heyecanla ülkemize hizmet etmeyi sürdüreceğiz. Ulaşamadığımız ve gönlünü kazanmadığımız tek bir vatandaşımız kalmayana dek bize durmak, dinlenmek haramdır. Türkiye'nin 2023 hedeflerine ulaşması, 2053 ve 2071 vizyonlarını hayata geçirebilmesi, AK Parti ve Cumhur İttifakı olarak bizlerin omuz omuza vereceği mücadelenin başarısına bağlıdır. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Rabbimden bu kadroya, bu kadrolara büyük ve güçlü Türkiye'yi inşa şerefini bahşetmesini niyaz ediyorum. Bu duygularla ilk kongrelerimizin tekrar hayırlı olmasını diliyor, göreve gelecek kardeşlerimi tebrik ediyorum. Hepinize bir kez daha sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla. Evet, şu anda önce Erzincan'ı şöyle bir görelim. Erzincan'ı şöyle bir görelim. İl başkanımız bir işaret buyursun. İl başkanımız bir işaret buyursun. Mehmet Cavit Şireci. Mehmet Kadın Kolları Başkanımız Rahşan Külünk. İşaret buyursun. Gençlik Kolları Başkanımız Ömer Faruk Kayser. Gençlik Kolları Başkanımız Ömer Faruk Kayser. Evet, şimdi ana kademenin tamamını ayakta görmek istiyorum. Evet, şimdi ana kademenin tamamını ayakta görmek istiyorum. Kadın kollarının tamamını ayakta görmek istiyorum. Kadın kollarının tamamını ayakta görmek istiyorum. Gençlik kollarının tamamını ayakta görmek istiyorum. Gençlik kollarının tamamını ayakta görmek istiyorum. Evet, bu arada malum Ankara'dan Binali Yıldırım Bey'i orada görüyorum. Binali Yıldırım Bey'i orada görüyorum. Bunun yanında yine Metin Bulut Bey'i görüyorum. Metin Bulut Bey'i görüyorum. Süleyman Karaman Bey'i görüyorum. Süleyman Karaman Bey'i görüyorum. Burhan Çakır Bey'i aynı şekilde orada görüyorum. Burhan Çakır Bey'i aynı şekilde orada görüyorum. Sabahattin Karakelle Bey'i aynı şekilde Sabahattin Karakelle Bey'i orada görüyorum. Talip Kaban Bey'i göremedim. Talip Kaban Bey'i göremedim. Tevhid Karakaya Bey'in de orada olacağını söylemişlerdi. Orada mı? Tevhid Karakaya Bey'in de orada olacağını söylemişlerdi. Orada mı?
Sayın Cumhurbaşkanım,
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanım, Genel Sekreterimiz Fatih Şahin de burada.
Evet, Fatih Şahin Bey de oradaymış, onu da görelim.
Tevfik Bey yok şu an.
Evet Başkan, buyur. Görelim. Evet Başkan, buyur.
Çok değerli Cumhurbaşkanım, saygı ve hürmetlerimizi arz ediyoruz. Bugün Erzincan'da bir bayram havasında kongre gerçekleştiriyoruz. Bugün Erzincan'da bir bayram havasında kongre gerçekleştiriyoruz. Zat-ı halinizin katılımlarıyla da onurlandık. Zat-ı halinizin katılımlarıyla da onurlandık. 2023'te hedeflerinde inşallah teşkilatımızla birlikte varımızla gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Arz ediyorum Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet, ben de çok teşekkür ediyorum. İnşallah Erzincan'da kaybedilenleri yeniden geri alacağız. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi Erzurum. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi Erzurum. Evet. Önce evet, gençler maşallahınız var. Önce Erzurum İl Başkanımız Mehmet Emin Öz işaret buyursunlar. Erzurum İl Başkanımız Mehmet Emin Öz işaret buyursunlar. Kadın Kolları Başkanımız Ayşe Deniz Çelik işaret buyursunlar. Ayşe Deniz Çelik işaret buyursunlar. Rabia'mızı unutmayalım. Gençlik Kolları Başkanımız Erdoğan Dönmez İşaret buyursunlar.
Rabia'mızı hiç unutmayacağız.
İşaret buyursunlar.
Biliyorsunuz işaretimiz bu.
Rabia'mızı hiç unutmayacağız.
Birilerini rahatsız ettikçe Rabia'mızla beraber tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet diyerek yolumuza devam edeceğiz.
Birilerini rahatsız Rabia'mız Tek vatan, tek devlet diyerek yolumuza devam edeceğiz.
Şu anda evet genel merkezden Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş Bey Erzurum'da.
Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş Bey Erzurum'da.
Evet, işaret buyuralım inşallah. Yine Genel Başkan Yardımcımız Hamza Dağ Bey orada, işaret buyuralım.
Yardımcımız Hamza Dağ Bey orada, işaret buyuralım.
Yine aynı şekilde Genel Başkan Yardımcımız Vedat Demiröz Bey orada.
Genel Başkan Yardımcımız Vedat Demiröz Bey orada.
Aynı şekilde Recep Akdağ Bey'i görüyorum. İşaret buyursunlar.
Aynı şekilde Recep Akdağ Bey'i görüyorum. İşaret buyursunlar.
Hakan Kahtalı Bey koordinatör olarak orada, işaret buyursunlar.
Kahtalı Bey koordinatör olarak orada, işaret buyursunlar.
Erzurum Milletvekilimiz Zehra Taşkesenlioğlu işaret buyursunlar.
Erzurum Zehra Taşkesenlioğlu işaret buyursunlar.
Erzurum Milletvekilimiz İbrahim Aydemir işaret buyursunlar.
Erzurum Milletvekilimiz İbrahim Aydemir işaret buyursunlar.
Erzurum Milletvekilimiz Selami Altınok Bey oradalar, işaret buyursunlar.
Selami Altınok Bey oradalar, işaret buyursunlar.
Tabii bu arada geçmiş dönem milletvekillerimiz yine oradalar ve belediye başkanımız
Bu arada geçmiş dönem yine oradalar ve belediye başkanımız
Belediye başkanımızı az önce gördüm.
Belediye başkanımızı az önce gördüm.
Ha tamam, evet. Mehmet Sekmen Bey'i de gördüm.
Ha tamam, evet. Mehmet Sekmen Bey'i de.
Eski milletvekillerimizden Sayın Ilıcalı'yı gördüm.
Eski milletvekillerimizden
Cengiz Yavilioğlu'nu gördüm.
Ilıcalı'yı gördüm.
Fazilet Dağcı Çığlık da mı orada?
Gördüm. Fazilet Dağcı da mı orada?
Hayırlı olsun. Ömer Özyılmaz,
Hayırlı olsun.
Mücahit Daloğlu,
Ömer Özyılmaz,
Orhan Deligöz,
Mücahit Daloğlu,
Saadettin Aydın,
Orhan Deligöz, Saadettin Aydın.
Evet, bütün arkadaşlara bu muhteşem heyecanı, bu muhteşem kalabalıkla Erzurum'u gelecekte çok daha farklı yerlere taşıyacağınıza inanıyorum ve bu duygularla genel merkezden sizleri selamlıyorum.
İnanıyorum ve bu duygularla genel merkezden sizleri selamlıyorum.
Allah yar yardımcımız olsun inşallah.
Allah yar yardımcımız olsun inşallah.
Geleceğimiz için AKParti, tek parti, AKParti.